Tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurdu. İşte Cengiz Han'ın beş liderlik sırrı. bir. Vizyon sahibi olmak. Küçük bir kabile reisiyken bile tek hedefi vardı: Moğol boylarını birleştirip dünyaya hükmetmek. Büyük düşünmek büyük sonuçlar doğurdu. iki. Liyakat sistemi. Yönetimde ve orduda adamlarını sadece yeteneklerine göre seçti. Soylu doğan değil, cesaretini ve zekasını kanıtlayan yükselebiliyordu. Kendini ve atını yaralayan Cebe Noyan zamanla Cengiz'e itaat etmiş ve onun en ünlü generallerinden biri olmuştu. üç. Disiplin ve adalet. Ordusunda ihanet edenin ya da kuralı bozanın cezası belliydi ve kim olursa olsun cezalandırılırdı. İnsan yasaları kusursuz uyguladı. Aynı zamanda adaletliydi. Sıradan bir çoban bile hakkını arayabiliyordu. dört. İletişim gücü. Binlerce kilometrelik topraklarda Yam adı verilen hızlı bir posta sistemi kurdu. Bu sayede emirleri en uzak noktaya bile günler içerisinde ulaşabiliyordu. beş. Uyum sağlamak. Fethettiği milletlerden sadece vergi almakla kalmadı. Onların bilgeliğini, teknoloji ve kültürünü de sistemine kattı. Çin'in idari yöntemlerini, Perslerin vergi sistemini, İslam dünyasının bilginlerini kullanmayı bildi. Kültürleri tehdit değil, bir güç kaynağı olarak gördü. Cengiz Han'ın sırrı yalnızca savaş kazanmak değil, vizyon, adalet, iletişim ve öğrenme gücüyle imparatorluğu ayakta tutmaktı. Bu şekilde Cengiz Han,